Evet, Karamürsel Altınkemer Halk plajında bir boğulma vakası oldu. Yanımızda isminiz nedir?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Recep Tayyip Erdoğan. Ee, Recep Tayyip Erdoğan isimli bir arkadaşımız e, gördüklerini şimdi bize anlatacak. Nasıl oldu? Ne gördün orada?
Abi şimdi teknenin orada bir tane abi birini görmüş, dokunmuş, manken zannetmiş, cansız manken.
Evet.
Sonra bakmışlar adam ölmüş, yani adam boğuluyormuş. Hemen almışlar sonra kıyıya. Can kurtaran falan geldi, müdahale ettiler işte. Öyle oldu yani abi olay.
Peki e, şey yaptılar mı? Çıkarttıktan sonra çok bir müdahale oldu mu burada, gördün mü? Ambulansın şoförü mü yoktu?
Ambulans aradılar abi, ambulans bayağı geç geldi. Şoförünü zaten bulamadılar iki saat. Adam morardı falan, kalp masajı yaptılar. Teknisyenler falan. Adam kendine zor geldi yani.
Bu nefes, peki sen gördün mü kalp masajı yaparlarken nefes alamıyordu?
Gördüm abi. Efendim abi?
Nefes alıyor mu?
Nefes çok alamıyordu abi. Almıyordu aynen. Kalp masajı yaptılar, adam su falan tükürdü. Ondan sonra ambulansta aldılar zaten ambulansı.
Ha, şey, çıktığında nefes almıyordu yani. Morarmıştı.
Aynen mosmordu.
Mosmordu.
Dudakları falan hep mosmor.
Hmm, anladım. Tamam, çok teşekkür ederim. Hayırlı tatiller, sağ olun.